Merhaba değerli takipçilerim, Nefis ve Pratik Yemekler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere önceden çektiğim ve yanlış anlaşılma olduğu için tekrar bir video daha çekmek zorunda kaldım. Gördüğünüz gibi patlıcanların nasıl piştiğini ve lokum gibi olduğunu görüyorsunuz. Öncelikle derin bir kabın içerisine bir tepeleme yemek kaşığı tuz koydum ve karıştırdım. üç tane patlıcan kullandım. Patlıcanlarımı gördüğünüz gibi çapraz şekilde iki santim enlilikte kesiyorum. Önce patlıcanlarımı bu şekilde keselim. Gerçekten lokum gibi olduğunu göreceksiniz. Diğer videomun çok uzun olduğundan bahsetmişlerdi. O yüzden biraz daha kısa tuttum ve patlıcanlarımın tam ortasından kopmayacak şekilde kesiyorum ve kestiklerimi hemen tuzlu suyumuzun içerisine atıyoruz ki acı suyunu ve karasını bıraksın diye. Üzerine bir tabak koydum ağırlık yapsın diye. iki diş sarımsağımız vardı. beş yüz gram dana kıymamız var. Yağlı tarafından biliyorsunuz patlıcan seviyor yağı. Pul biber, karabiber, toz biber, tuzunu da ilave ettikten sonra öncelikle etimi güzelce bir yoğurdum. Sonra bir tane kuru soğanımı yemeklik doğruyorum. Onu da öncelikle bütün malzemelerimizi bir kenara hazırlayalım. iki diş sarımsağımız var ayrıyetten. Onu da ince ince kıydım. beş tane küçük e, yeşil biberimiz vardı. Onları da yemeklik doğruyorum ve iki tane domatesimiz var. Kabuklarını soyduk. Onu da yemeklik doğruyorum ve hazırlıyorum. Tavamın içerisine iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim ve soğanlarımı attım. Soğanlarım sararınca hemen biberlerimi ilave ediyorum. Soğanlarla beraber sarımsağımı da attım. Bir biberlerimi bir iki dakika daha çevirdikten sonra yarım yemek kaşığı salçamızı ilave ediyoruz. Salçamız tamamen kendini bıraksın. Ezildikten sonra ne yapıyoruz? İki tane yemek e, domatesimiz vardı. Yemeklik doğranmış. Onları da ilave ettik. Tuzunu da attık ve ağzını kapattık. Bu şekilde domateslerimiz biraz piştikten sonra bir buçuk su bardağı kadar sıcak su ilave ediyorum ve ağzını kapatıyorum. Domateslerim yumuşayıncaya kadar pişirmeye bırakıyorum. Patlıcanlarımı tekrar sudan geçirdim. Aralarını açıyorum. Gördüğünüz gibi birer parça kıymamızdan alıyoruz ve içine yerleştiriyoruz. Bastıralım kıymamızı içerisine koyduktan sonra tamamen iki tarafa da eşit, her tarafına eşit şekilde dağılsın. Ve borcama dik olarak koydum. Yatay olarak değil de dik olarak koyuyorum.
Gerçekten güzel, lezzetli bir tarif. Patlıcanımız lokum gibi pişiyor. Neredeyse hani içinde kaybolacak derecede, pişmemesi gibi asla öyle bir şey olamaz. Gördüğünüz gibi kıymamızdan alıyoruz ve borcamımıza dik bir şekilde, eğer patlıcanınız çoksa daha büyük bir borcam kap kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımızı yerleştirdik ve üzerine hazırladığımız domates sosumuzu gezdiriyoruz. yüz seksen derecede yaklaşık yüz on dakika pişiriyoruz bu şekilde. Tavamızın dibindeki suyumuzu da koyalım ve sosumuzu güzelce eşit gelecek şekilde borcamımızın üzerinde, gördüğünüz gibi patlıcanlarımızın üzerine yerleştiriyoruz. Islattığımız bir tane yağlı fırın kağıdımız var. Onu ben iki kat ettim. Böyle daha garanti olacak. Hani üzeri çok fazla pişmemesi için, her tarafın eşit pişmesi için. Gördüğünüz gibi fırından da çıkarttık. Gerçekten lokum gibi oldu. Hemen şöyle bir servis tabağına alıyorum ve sizlere gösteriyorum. Patlıcanın da nasıl piştiğini ayrıyetten sizlere küçük bir tabağa alarak da tekrardan göstereceğim. Gerçekten lokum gibi olan bir tarif. Lezzetli bir tarif. Davet sofralarında yerini alacak bir tarif. Gördüğünüz gibi sonuç muhteşem. Hemen küçük bir servis tabağına da aldım ve nasıl içini piştiğini göreceksiniz. Lokum gibi oldu. Evet değerli takipçilerim, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer benim videolarımdan haber almak istiyorsanız bildirim zilini açmanız, kanalıma abone olmanız ve yorumlar kısmına da iki kelime dahi olsa yazmanızı rica ediyorum. Lütfen siz de bana destek veriniz ki biz de böyle videolar çekelim. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.